Önce lisans mezunlarımız adına bir konuşma yapmak üzere hukuk fakültesi mezunlarımızdan Abdülkerim Pirim'i kürsüye davet ediyorum. Mister President and all our esteemed academics, our dear graduates to be, their families and all other guests, we have finished awarding all our M A degrees and are about to proceed with our B A diplomas. First, I would like to invite Mister Abdülkerim Pirim from the School of Law to address this gathering on behalf of this year's senior class.
Evet. Kıymetli hocalarım, değerli aileler, sevgili arkadaşlarım, İbn Haldun Üniversitesi'nin dördüncü lisans mezunlarının ilk mezuniyet törenine hoş geldiniz. Bugün bir eğitim kurumundan çok daha fazlası olan İbn Haldun Üniversitesi'nden mezun olurken sizlerle bu süreçte edindiğimiz kazanımları, dünyaya bakış açımızı değiştiren olayları ve yaşadığımız değişimi paylaşmaya çalışacağım. Şüphesiz ilk öğrendiğimiz nokta hiçbir şey bilmediğimizdi. Toyluğumuz ve belki de üniversiteye girerken iyi bir sıralama yapmış olmanın getirdiği haksız bir özgüven vardı üzerimizde. Ancak hazırlık senemizde Orta Doğu siyasetiyle ilgili aldığım bir dersin arasında hocamıza, "Hocam, her geçen gün ne kadar az şey bildiğimi, okudukça öğrenmem gereken şeylerin ne kadar arttığını görüyorum. Sanki öğrendikçe daha da bilgisizleşiyor gibiyim" dediğimde bana, "İşte Abdülkerim, şu an ilmin ilk aşamasını geçtin. İlk aşama bilmediğini anlamak ve bilmek için çabalamaya başlamaktır" dedi. Aslında o günden başlayarak şu ana kadar geçen beş senelik süreçte her geçen gün biraz daha öğrendiklerimiz içinde kayboluyor, bilmediğimizi ve bilmemiz gerektiğini fark ediyoruz. Ancak farkında olmak ve eksiklikleri görebilmek aynı zamanda size bir takım sorumluluklar yüklüyor. İşte bu noktada da ikinci öğrendiğimiz değer karşımıza çıkıyor. Söylendiğinin aksine insan doğası gereği bencil olamayacak bir varlıktır. Farkındalığı yüksek, çevresine karşı duyarlı olan bir insan bencil kalamayacak ve bir takım dertlere sahip olacaktır. Öğrendiklerinden sahip olduğu mala kadar paylaşımcı, gördüğü sorunlardan adaletsizliklere karşı sessiz kalamayacak kadar cesur olmalıdır. Zira haksızlık karşısında sustuğunda dilsiz şeytan konumunda olacağını bilecektir. Kişisel çıkarları bencil olmasını gerektirse, sadece kendi adına çalışmazsa güncel rekabet içerisinde hiçbir zaman var olamayacağını bilse dahi bunun hiçbir zaman asıl gaye olmaması gerektiğini farkındalığı arttıkça anlayacaktır. Bunu da aslında bir olayla bağdaştırarak anlatmak istiyorum. Üniversitenin ilk senesinde eski genel sekreterimizle bir gün otururken bize normal bir üniversite hayatı istiyorsanız ve normal bir kariyer planınız varsa burada durmanıza gerek yok. Üniversitenizi değiştirebilirsiniz. Zira bu üniversitede çok daha farklı dertleriniz olacak dediğinde hem anlamamış hem de bir yandan kendisine kızmıştım. Ancak gerçekten burada bulunduğumuz beş senede sadece kendi dertlerimizle dertlenemeyeceğimiz kadar dünyada ve ülkemizde sorun olduğunu, Gördüğümüz bu kadar soruna karşı da sessiz kalmadan her biriyle cahillikle, bencillikle savaşarak, bilerek, öğrenerek ve öğreterek aşabileceğimizi fark ediyorduk. Dün kaybettiğimiz büyüğümüz Rasim Özderen'in de dediği gibi, derdi olan insan okur, derdi olmayan da okuyarak dert sahibi olur. Asıl mesele bir derdinizin olmasıdır. Bilmediğinizi bildikçe dertlerinizin arttığını fark ettiniz. Sorunun bilgisizlik ve farkında olmamak olduğunu anladınız. Ve bunun çözümünün de bencilliğinizi kenara bırakarak çözümün bir parçası ve dert sahibi olmanız gerektiğini içselleştirdiniz. Sonrasında da sıra bu çözümün hangi noktada bir parçası olabileceğinize karar vermek kalıyordu. Bizler de İbn Haldun Üniversitesi'nde birer sosyal bilimci olma yolunda eğitim aldık. Bu sebeple burada bulunan her birimizin fark ettiği en önemli nokta bu coğrafyada sosyal bilimlere özellikle son birkaç yüzyıldır gerekli önem gösterilmemiş ve dünyada sosyal bilimlerin her alanına batı temelli fikir akımları hükmetmişti. Bizler temelini kendimizin oluşturmadığı fikirlerle bu coğrafyayı yorumlar ve inşa ederken ciddi bir kan uyuşmazlığı sorunuyla karşı karşıya kalmıştık. Biz de burada fikri bağımsızlık mottosuyla bu fikri kaynağın sadece tek bir yerden beslenmemesi gerektiğini, bunun bizim medeniyetimizde yer alan çok kıymetli ilim adamlarının da fikirleriyle mukayese edilerek daha gelenekçi, yenilikçi bir modelle ortaya konulması gerektiğini anladık. Bunun manası şuydu. Bu konulara gerekli önemi vermediğimiz için bir fikri üretim sorunu söz konusuydu. Ancak sadece Batı'nın temellendirdiği fikirlerle bir medeniyet inşa etmeye çalışırsak, medeniyetimiz buna uyum sağlayamayacak ve sorunlar meydana gelecekti. Bu sebeple medeniyetimizde yer alan Gazali, İbn Haldun, Farabi ve İbn Rüşd gibi önemli isimlerin fikir dünyalarını iyi, iyi idrak etmeli, bunları yeni teori ve fikirlerle mukayese ederek ortaya yeni bir model sunabilmeliydik. Zira sosyal bilimler, pozitif bilimler gibi dışarıdan doğrudan alarak uygulayabileceğimiz bir sistematiğe sahip değildir. Pozitif bilimler rasyonel olarak her yerde aynı biçimde uygulanabilirken bir hukuk sistemini doğrudan farklı bir medeniyete tatbik etmeye çalışırsanız birçok sorunla karşı karşıya geleceksinizdir. Sadece hukuk için değil, keza aynı şekilde psikolojiden iktisada, İslami ilimlerden tarihe kadar tüm bilimlerde sosyal bilimlere yeni bir bakış açısı kazandıracak çalışmalar yapmak, bunların sadece ülkemizde değil, dünyada ses getirecek akademik temellere dayandırmak bir zaruret, bir misyon haline gelmiştir. Çünkü bizler burada beş senedir akademik seviyede birçok eser yazmış, üç dilde eğitim almış, yurt dışında eğitim, öğretim görmüş ve entelektüel olarak kendimizi dolduracağımız bir eğitim sistemini bitirmiş bireyler olarak mezun oluyoruz. İsmet Özel'in de söylemiyle, bizim sahneden kovulma korkusuyla günlük hayatta bize biçilen rollere tamah etme lüksümüz kalmamıştır. Bilhassa yükümüzü ve sorumluluklarımızı arttırmamız gerekmektedir.
Aslında Cemil Meriç'ten bir kısım okuyarak tüm meseleyi özetlemek isterim. Tanzimat'tan bu yana Türk aydınının alın yazısı iki kelimede düğümleniyordu. Aldanmak ve aldatmak. Senaryoyu başkaları hazırlamıştı, biz sadece birer oyuncuyduk. Nesiller bir ütopyanın kurbanı olmuşlardı. Avrupa'yı tanımamak gaflet, Avrupa'yı tanıyan ülkesinden kopuyor. Bu lanet çemberinden nasıl kurtulacağız? İşte İbn Haldun Üniversitesi tam olarak bu çemberden nasıl kurtulacağımızı tasavvur etmişti. Beş sene önce üniversite tercihi yaparken hayatında hiç Denizli, Muğla, Aydın üçgeni dışında bir yerde yaşamamış ve Muğla yetmiş beşinci Yıl Fen Lisesi'ni bir sayısalcı olarak mezun olmuş öğrencisini kendi derdiyle dertlendirerek bir sosyal bilimler aşığı, dünyanın kendi ekseni etrafında dönmediğini anlamış, dünyayı gezmiş görmüş, iki buçuk senelik öğrenci konseyi başkanlığı süresinde insanların dertleriyle dertlenmeyi, bir sorunun nasıl dillendirileceğini, nasıl çözüleceğini tecrübe etmiş ve belki de en önemlisi hayata anlam yüklemeyi öğrettiği bir öğrenci yetiştirmişti. Biz de bizlere üniversiteye girmeden önce verilen maddi manevi tüm vaatleri ve sözleri yerine getiren üniversitemizden öğrendiğimiz son noktayı anlayacaktık. Kurumumuza ve kurumlarımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Bundan üç sene önce mütevelli heyeti başkan vekilimize sorduğumuz bir sorunun üzerinde kendisinin bize söylemiş olduğu bir söylemdi. Kurumlarınıza ve kurumlarınıza sahip çıkmıyorsunuz demişti bize. Gerçekten de çok haklı bir eleştiriydi bizim için. Bir gayesi, derdi olan, ekonomik ve eğitimsel anlamda bir sistem üzerine inşa edilmiş, ciddi riskler alarak denenmeyeni deneme cesaretinde bulunmuş, verdiği sözleri tutan ve tüm bunları en şeffaf haliyle bizlerle paylaşan bir kurumdaysanız, bulunduğunuz kuruma karşı nesiller boyu devam edecek bir düzen oturtma, bu sistemi geliştirme ve sahiplenme borcunuz vardır. Çünkü kurum ve kuruluşlar sadece kurularak, sadece güçlü ekonomi ve sistemle ayakta kalamazlar. En zerresinden en tepesine kadar bir bütünlük ve ortak gayenin mevcut olması gereklidir. Zira şunu fark etmeliyiz. Tarihin her döneminde bir olabildiğimizde bir şeyleri başarabildik. Bunu anlamalı ve birçok anlamda bu bölünmelere, kopmalara izin vermemeliyiz. Değerlerimize sahip çıkamazsak, değerlerimiz de ellerimizden fark etmeden kayıp gidecektir. Eğer bunu yapamazsak, birleştikçe büyüdük ancak bölündükçe öleceğiz. Kıymetli misafirler, sizin karşınızda konuşma fırsatı edindiğim için ziyadesiyle gururluyum. Konuşmamı bitirirken hayatımız süresince derslerimize girmiş ve üzerimizde emeği bulunan tüm öğretmenlerimize, bizlere bu üniversitede bu olanakları sağlayan, denenmemişi, denenmemişi deneme cesaretinde bulunan üniversite mütevelli heyeti ve yönetimine, bilgisinin zekatını azami düzeyde bizlere aktararak bizlere daha iyi birer insan olma yolunda yol göstermiş hakkı ödenmez hocalarımıza, yemekhane personelinden S K S birimine, öğrenci işlerinden onur programına kadar bize her daim samimiyetini hissettirmiş tüm büyüklerimize ve özel olarak bugünlere kadar beni yetiştiren, arkamda değil her daim yanımda olduğunu hissettiğim, bana her şeyden önce iyi bir insan olmayı öğretmiş en değerli var-, var-, varlığım aileme sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Allah hiçbirini başımızdan, dualarını yanımızdan eksik etmesin. Üstadın da dediği gibi bir gün akşam olur biz de gideriz, kalır dudaklarda şarkımız bizim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.